Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlerle İslam'ın en temel inanç esaslarından olan tevhid ve şirk konusunu konuşacağız. Allah her şeyi yaratan ve yöneten tek varlıktır. Ona ortak koşmak, yani şirk, İslam'da en büyük günahlardan biridir. Kur'an-ı Kerim'de Allah şöyle buyurur: Allah, kendisine ortak koşulmasını asla affetmez. Bunun dışında dilediğini affeder. Şirk sadece putlara tapmak değildir. Allah'ın kudretini ve rızasını unutarak başka şeyleri ona eş koşmak da şirktir. Peygamber Efendimiz de buyurmuştur ki, Allah'a şirk koşan kişi Allah'ın affetmeyeceği bir günah işlemiştir. Bu hadis şirkin ne kadar ciddi olduğunu gösterir. Bizler hayatımızın her anında Allah'a yönelmeli, dualarımızı ve ibadetlerimizi yalnızca O'na yapmalıyız. Unutmayalım ki tevhid, imanımızın temelidir. Şirkten uzak durmak, hem Allah'ın rızasını kazanmanın hem de ahirette kurtuluşun yoludur. Eğer bu konuyu faydalı bulduysanız, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.